Merhaba arkadaşlar, ben Meryy, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi size burada açmış orkidemi göstermek istiyorum. Bakar mısınız şunların güzelliklerine arkadaşlar? Bunlar daha öbür tarafta da var. Bildiğiniz gibi bu tarafta benim orkidelerim vardı. Ama onları biraz öbür tarafa aldım. Çünkü yaprakları feci feci yanmaya başladı. Ama sizlere de bu muhteşemlikleri göstermek istiyorum. Hepsi şu an balkondalar onlar. Şöyle yapayım. Bakın. Çiçeklerinin muhteşemliğine bakın. Ve size bu videonun arkasından güneşte olan sukulentlerimi göstermek istiyorum. Onun için bu tarafa geldim. Ama bu güzellikleri de görmenizi istiyorum. Bakar mısınız çiçeğin güzelliğine? Şöyle de bir saksısı var onun. Böyle. Şöyle. Şimdi geçelim cam önündeki sukulentlerin hallerine, kaktüslerin durumlarını göstereyim. Evet. Şimdi de gelelim bu bölüme. Gördüğünüz gibi güneşte olan sukulentlerin halleri. Daha biraz da tozlar arkadaşlar. Geçenki fırtınadan tozlar hep böyle yukarıya kalkıyor. Ama size hallerini, durumlarını göstermek istiyorum. Şöyle. Şunlar Santaritalar arkadaşlar. Bunlar özellikle şunu söyleyeyim. Bunlar balkon tarafındaydı. Ve sadece şurası vardı. Ama güneşe geldiğinde bakın durumları nasıl. Bu Mexican Giant dedikleri. Bakın orada da bir Santarita var. O da böyle baby'ler vermiş her tarafından. Şurada var. Bakalım, ben de sizinle görüyorum. Evet, bu saksımız böyle. Bakın ne kadar susamışlar ki. Ama şundan gözümü alamıyorum yani Santaritalardan. Bakın oradan da yavru veriyor. Şurada da yavrusu geliyor. Evet. Gelelim buna. Agavoides türü bu. <clears throat> Bakın baby'lerini büyütüyor. Ve güneşe iyi dayanabiliyor. Burası gerçekten çok güneşli. Yani bugün 35 derece olacakmış. Şöyle durumlar iyi. Bu da bir Grapto.
Evet, gelelim buradaki Santorita'ya. Bu Perli'nin yanındaydı. Bakın. O da burada. Bayağı bir şekilde büyümeye başladı. Şurada perlem var. Bakın hatta öbür taraftan da baby vermiş. Onu da şimdi ben sizinle görüyorum. Yakup kolyesinin güneşteki hali böyle oluyor. Hep derdim benim Yakup kolyesi neden böyle olmuyor diye. Ama bakın güneşi gördüğü zaman hali bu. Şurası da yeni baby vermiş arkadaşlar. Bunu ben de şimdi gördüm. Burada baby'ler var. Bakın ve gelelim size buradakileri göstereyim. Graptolar güneşi gördüklerinde nasıl oluyorlar? Şöyle görebilirsiniz. Evet, şimdi öbür tarafa doğru geçeceğim. Çünkü hepsini alamıyorum buradan. Evet. Şöyle görün istedim. Ama şu baby'ye şaşırdım. Bakın oradan kocaman olmuş. Görmemiştim ben onu. Ve şu muhteşemlikler. Evet, şimdi kapatayım. Ve gelelim bir de buradan çekeyim. Bakın. Bu Fred Ives. Şöyle. İnanın güneşten göremiyorum da ne çektiğimi. İnşallah güzel bir çekim oluyordur. Yani bunlar güneş görmeden önce arkadaşlar böyle buz gibiydi. Hani böyle bir mavimsi bir tonu vardı. Ama güneşten gördükten sonraki halleri böyle. Böyle. Şimdi gelelim şuna. Mahallede de ses var ama neyse. Bu Agavoides türü pasaklılar. <laughs> Bu öbür taraftaydı. Ortası böyle yeşermeye başlamıştı. Ben de burayı aldım.
Rengine bakın. Bu Echeveria Bordeaux dedikleri arkadaşlar. Ama gerçekten müthiş sıcak yani hava. Evet. Bunları da böyle görün. Burada bir tane kubitim var. Şöyle. Şurada Rainbow. Rainbow yavaş yavaş yapraklarını açmaya başladı. Onun yeri burası. Ve size şöyle yaptığım zaman, durun şu kabloyu alayım. Şöyle bir görüntü var arkadaşlar. Şöyle. Böyle. Herkes şimdi sabah sabah, pazar sabahı. Böyle şurada da muhteşem binamız. Böyle. Şimdi sizlere bir de güneş görmeyen tarafa geçireceğim. Oranın videosunu kısa tutacağım ama farkı inanın o zaman görebilirsiniz. Güneşin sukulentlerde ne kadar etkili olduğunu, renk değişiminde ne kadar önemli olduğunu bu videonun içerisinde gayet net bir şekilde de görülüyor arkadaşlar. Dediğim gibi durumlar böyle. Bu cam önü de bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi burası da, yani buraya öğlen sonu güneş vuruyor. Şöyle de görebilirsiniz. Bakın buradaki sukulentlerim bunlarda. Güneşi tabii burası öğle sonu gördüğü için renkler bu şekil. Bakın buradan da şu camın önündekileri görebilirsiniz. Tabii güller yine büyüdü, görüyorsunuz da. Şöyle açmaya başladılar. Burada kiviler var. Yani sukulentlerde güneşin etkisini gayet net anlaşılıyor. Bakın burada bir tane licinan var.
Bunu da şey bu arkadaşlar. Neydi ya? Semizotu çiçeği. Küçücük bir dal kırılmıştı. Oradan almıştım. Oraya ektim. Bakın ne kadar güzel büyüyor ki. Güzel büyüyor nereden. Aa, orada çiçek açmış. Gelin bakalım. Bu da bugünün sürprizi olsun. Durun. Bakar mısınız rengine, görebiliyor musunuz mu? Durun şöyle yapalım. Şunu şuradan alayım. Bakın. Çiçek açmış orada. O benim canım. Oo, durun. Heh, şöyle göstereyim. Bakar mısınız? <laughs> Bu da bugünün sürprizi bana. Güzel. Şaşırdım. Rengi de ne kadar güzelmiş ki. Küçücük bir şey orada açmış. Evet. Bu tarafta böyle monobijinler. Şu yaprakları kurumuş. Şunları alalım. Yani renkler bende böyle. Güneş görmeyen taraf böyle oluyor arkadaşlar. Ama olsun, ben yine de seviyorum büyütmesini. Bakın kristat ne kadar güzel büyüdü. Ve aslında şurada da bir tane çiçeğim var açmış. Gelin bir de ona bakalım. Bakar mısınız? Kaktüsler. Bendeki açan kaktüsler. Ama muhteşem rengi var. Bir de şu arada var. Tabii çekebilirsek. Bakın. Şunun rengi muhteşem. Harika. Açan kaktüsler. Bir de bu. Evet arkadaşlar, bugünlük videoda bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. O olmadı. Evet arkadaşlar, bugünlük videoda bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Tschüss.